Selam arkadaşlar, ben Nurgül. Bugün Doors oynuyoruz. Doors'a yeni güncelleme gelmiş. Ben yıllardır çoktan da oyuna girmiyorum. Yani beklediğimiz güncelleme gelmiş galiba. Girdim bir tanesine. İnşallah ee, almayız. Doors'un ilk videosunu çekiyorum. Ben oynadım Doors'u. Ama e, sizin için ilk videosunu çekiyorum. Ben bu kanalı e, üç Nisan'da attım. üç Nisan iki bin yirmi beşte bu kanalı kurdum. Kurdum. Eski bir kanalım vardı, iki tane. İkisi de silindi. Arkadaşlar bir şey alalım mı ki? Yani e, fener alalım. Fener. Sonra aldım. iki yüz paramızı aldık. Kaç. Bu oyun neden bu kadar çok güzel? Bence bir Nisan, Nisan üç, dört vitamin basacağım arkadaşlar. Vitamin basmam gerekiyor ama bu arada da başlarsam Musa gider çünkü çok dönme var. Şey çıkın. Onu kaçıncı kapıydı? dört, beşe gidiyor. Koş. Şimdi bu bu da iyi. Bu. yediye gideceğiz. sekiz, sekiz, dokuza gireceğiz arkadaşlar. Paramızı da alak. Rush gelecek birazdan. Rush var da burada değil. Açıl. Maymuncuğum keşke. Ne oldu? Rush sesi geldi sanki. Rush sesi duydum ben az önce. Hemen kesildi ya. Rush sesi. Ne oluyor? Bu açılmış. Aa, ben anahtar mıydayım? Şunu görmedim ben anahtarı. Alamıyorum. Aldım. Ya.
Kaç. Oo! Gördünüz mü işte aşağı gidiyor bu aşağı. Sizi biliyor muydunuz? Ya yatak varmış orada. Ya alamadım ondan. Oy! Orada bir şey mi çıktı? Maymuncuk mu gördüm ben az önce orada? Maymuncuk varmış gibi oldu. Ben vitamini basıyorum. Zaten şişlikte vitamin sadece bir tane falan kullanıyorum. Buraya mı gideceğiz? Ben saymıyorum. Neden gidiyoruz? Ben bak saymadım. Hayır. Ben saymamıştım. on altı, on yediye gideceğiz. on yedi. Arkadaşlar. Başlarına yeni güncelleme açtılar galiba. Açtınız mı? Ama öbür taraftan da bazı, bazen o taraftan da gitmeyi var. O yüzden o taraf. Aa, açmışlar. Ben e, tık diye bir ses duydum. Minnacıktı. Şu kadar. Ama siz göremediniz benim. Siz oyundan izlediğiniz için benim elimi göremediniz tabii. Ama çok minikti. Onu sen al, ben alamayacağım galiba. O aşağıda, orada. Arkadaşlar. Gidiyoruz on dokuz, on yirmiye gideceğiz. Ee, hayır. Burada cevap var mı? Yok. Burada hemen da yatak. Hadi! Şey, tuş gelmedi. Buradadır ya da orada. Ya burada. Yanlışlıkla balkon indik.
Aa, açın kaçacağım. Nasıl ya? Alt, alt geldi alt. Ya işimi de. İşimi de çok zor söyleniyor değil mi? Halt. Alt. Halt. Oha, benim elimde kaldı. En gitti. Ee, kaça gideceğiz? Koş. Yeter. Erken gidiyorum çünkü erken gerçi gelmesi iyi oldu. Bize doğru kapıyı açtı çünkü. Çünkü açmış sonra kapıyı açıyor. Almış da mı? Hatırlamıyorum. Almışı ben çoktan değil görmüyorum. Amcaoğlu yaşı görüyoruz da. Orada sanki. Sanki yaş sesi geliyor değil mi? Yaş sesi geliyor gibi. Aa, şiir gelmiş. Nerede gözler çıkmış. Aa, o göz tatlıları var ya, onlardan çıkmış. Onları ben görmedim. Dong gong dong gong dong gong dong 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 dong. Ya olduk ya. Ya. Ya abi. Neden öldüm sen? Ya çok karışıktı. Yani yani eskiden bu kadar karışık değildi yani. Benim Doors oynadığım zamanlar bu kadar karışık değildi. Sik. Yani arkadaşlar. otuz sekizinci kapıda öldük. otuz sekizde öldük. İnsanların boşa gitti. Arkadaş. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Bye. Bye bye.